Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün inşallah sizlere TD'mizin 250 dönüm yer sürdü traktörümüz. Onun daha iş bittikten sonraki bakımını ve temizliğini göstermeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Başlamadan önce temizliğe önce şu tozları falan isterseniz bir kompresörle temizleyin. Çünkü şu arkada polen filtresi var. Onu önce onu da çıkaracaksınız, onu temizleyeceksiniz ama bu tozların gitmesi lazım. Çünkü onu çıkardığınız zaman bu tozlar yine oraya gidecektir. Yani önce bu dıştaki tozları falan temizleyip ondan sonra yaparsanız çok iyi olur. Önce yağlara bakacağım. Şanzıman ve motor yağına. Şu ben şanzıman yağını açmıştım. Hani bunu anahtarla açtım daha önce. İlk açacaksınız, böyle bir bezle temizleyeceksiniz. Daha sonra bir daha takıp ondan sonra bakacaksınız. Şu an yine aynı şekilde hani elimin döndüğü kadarıyla takıyorum. Sonra yine gevşetip bakacağım, çıkaracağım. Şu an benim yağım bayağı azalmış. Biraz da eğimli yer olduğu için olabilir ama yani şanzıman yağında eksilme var. Onun yağ konması lazım ama bakımını yapacağım bu traktörün. Hani yağ şanzımanı komple değiştireceğiz. Bunu açmadan önce kompresörle ya da bir şeyle şu tozunu almanız gerekiyor. Yoksa o dışarıda tozlar var, o girecektir. Yine 13 anahtarla sıkacağım onu birazdan. Bir de motor yağı var. Ona da bakmam gerekiyor. Hemen şu tutsana. Motor yağı da hemen egzozun altında sağda kalacaktır. Bu biraz sıkı olduğu için. Onu da yine aynı şekil ilk çıkaracağım. Temizleyeceğim. Sonra bir daha takacağım. Tam hortum yeri olduğu için biraz sıkıntılı takılıyor. Niye takılmadı bu ya? Tamam. Şu an böyle taktıktan sonra sıkmayacağım. Sadece böyle düz dursun yerinde. Bir daha çıkaracağım, bakacağım. Evet, benim yağım da şu an max, yani tam. Bunu takacağım yerine tekrardan. Biraz ters bir yerde.
Yine aynı şekil sıkacağım. Bunda ikisinde de azalma olduğu zaman yine göstergeye baktığınız yerden ekleme yapıyorsunuz. Hem şanzıman hem yağ. Şimdi bir de fren yağına bakacağız. Kaputu açsana. Benim fren yağım şurada. Bilmiyorum şu an kamerada gözüküyor mu ama ben şu an fren yağım tam. Zaten göstergesi var. Onu azalma olduğu zaman göstergede de gözüküyor. Bu da antifriz de var. Antifriz de hani ona bakmaya da gerek yok çok aslında. Hani o da hemen hemen tam. Onun da değişmesi lazım. Yani çoktandır aynı yağ. Daha sonra kaputu açtıktan sonra kompresörle önce şunu çıkarıyorum. Yani şu tek eli böyle döndürürseniz sizin için daha rahat olur. Şunu temizleyeceğim. Ve şurada şunu açıp şunu şöyle çekeceğim. Yine dediğim gibi tek elle döndürürseniz daha rahat olur. Bunu da yine kompresörle temizleyeceğim. Yani kompresörle temizleyeceğim yerlerden bir tanesi de polen filtreleri. Onlarda da vidaları var. 4 tane. Hem sağda hem solda 4 tane var. Onları da çıkaracağım. Aynı şekilde içeride de var. Onları da her 100 saatte bir temizlemeniz gerekir. Ve ihtiyaç duyulduğunda da mesela çok tozlu yerde de bazen 2 günde bile temizleseniz iyi olur. Sonra içini de temizleyeceğim o filtreyi. Onu da göstereyim size. O da yukarıda hemen arkanızda kalıyor. Tabii o klimalı traktörlerde. Bu klimalı olduğu için. Şu içeride görüyorsunuz. Onu da çıkaracağım. Onda yine iki tane vidası var. Açıp oradaki filtreyi de çıkarıp onu da temizleyeceğim. Şimdi ben onları çıkaracağım. Daha sonra yine videoya gireceğim. Onları temizlemeyi de göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıkardım filtrelerimi. Çıkarmadan önce şu etrafını temizledim. Yukarıdaki kirini falan aldım. Yani hava kirini içeri girmesin diye. Aynı şekilde diğer taraf da öyle temiz. Şimdi filtrelerimiz burada. İçeridekini de çıkardım bu arada. Onlara bir hava vuracağım. Sana ya. Görüyorsunuz bayağı tozlu.
Bunları 100 saatte bir yapsanız çok iyi olur. Hani ihtiyaca göre 100 saati de beklemeyebilirsiniz. Her gün de yapabilirsiniz. Mesela balyede bayağı toz olduğu için ne kadar erken yaparsanız o kadar sizin için iyi olur. Gönder. Biz bunu temizledik. Bunu işte tamam, diğerine gelelim. Bak bunu kaldırsana, bunu oraya koyma. O şeyin üstüne koy da toz kapmasın. Dönder bu tarafa. Dönder, dönersene bak. Dönder bu tarafa. Arkaya dönder. Onu da toz olmayan bir yere koyarsanız daha iyi olur. Şimdi diğer yerine getir. Bayağı toz olmuş bunlar. Hani çünkü biraz tozlu toprak olduğu için, bir de daha önceden de temizlememiştim yani. Çoktandır. Hemen hemen 100 saatten 100 saati geçti. Sağa sol yapacaksınız. İsterseniz buna bir süpürge makinesi de çekebilirsiniz. Tamam, bunun içi de tamam. Şimdi traktörün içindekini, filtreyi temizleyeceğiz. Bunu çok sık temizlemenize gerek yok ama ben ondan önce temizlemediğim için temizleyeceğim. Bu da bayağı kirlenmiş bu arada. Bu içerideki arkadaşlar. Gönder. Görüyorsunuz, bilmiyorum, videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı kirli. Tamam, şimdi benim filtremi temizledim arkadaşlar. Evet, üçünü de polen filtrelerini. Şimdi normal traktörün filtrelerini temizleyeceğim. Şu öndekini, yani tozu görebiliyorsunuz. Daha rahat çalışmak için tekeri döndürürseniz iyi olur. Ben bunu temizleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra şunu çıkarıp hava filtresini de temizleyeceğim.
Önce tozunu göstereceğim size arkadaşlar. Daha sonra kendim temizleyeceğim bunları. Onları da tamamladıktan sonra yine videoya geçeceğim. Şimdi ben bunu temizlemeye geçeceğim. Görüyorsunuz bayağı kirlenmiş. Şu arkadaki tozu görebiliyor musunuz? Bayağı toz gidiyor. Ben bunların ikisini temizleyeceğim şimdi. Bir daha videoya devam edeceğim. Arkadaşlar filtreyi temizlerken onu söylemeyi unuttum. Arkadan atacaksınız havayı. Yani şu önden sakın atmayın. Şöyle buradan hava çıkacak. Şimdi onun hepsini temizleyeceğim. Diğerlerini de temizleyeceğim. Bir daha videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben tüm temizliğimi yaptım. Hani kompresörle olan temizliğimi, tozlama işlemi yaptım. Şuralara hava vurdum, temizledim. Bunlar kuruduğu için çıkmıyor. Onlara çok zarar gelmez. Şuraya biraz hava vurdum. Yine aynı şekil takacağım hepsini şimdi. Yani buraya hava vurdum, şuraya hava vurdum, temizledim. Ondan sonra taktıktan sonra bir de şöyle dıştan hepsini hava vuracağım ve benim havalık işim bitiyor. Şuralara şunları takacağım. Bunları yaptıktan sonra bir daha videoya geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, filtreleri temizledim. Hem polen hem de hava filtresini şunu temizledim. Bunu çıkarıp temizledim. Şunların dışına da hava vurdum, temizledim. Böyle akünün etrafını falan hepsini temizledim. Motoru da biraz hava vurdum. Ve polenleri de taktım, temizledim, taktım. Hem iç hem dış. Şu arkalara da biraz hava vurdum, temizledim. Yani yağ yerini kontrol etmiştim. Onu da taktım tekrar. Şimdi ne yapacağım? Ben şimdi tarlada çok kullandığım için bu traktörü toz yerde. Hani yakıt da bayağı kullandım yani günde bazen 2-3 defa doldurdum. Yani tabii mesela depoyu yarı dolduruyordum, gidiyordum, bir kova getiriyorlardı, koyuyordum. Hani bir de tarlada olduğu için bazen bez olmuyor, süzgeç olmuyor, öyle koyuyordum. Onun için biraz yakıtım kirlenmiş olabilir. Ne yapmam gerekiyor? Filtrelere falan bakmam gerekiyor. Şu süzgeci görüyorsunuz biraz kirli. Onu mesela yeni sezonda değiştirmeyi düşünüyorum. O biraz kirlenmiş. Yani onu çıkarıp mesela tarlada bazen o çok kirleniyor. Onu şunu ikisini çıkarıp ya mazotla onu biraz temizleyebilirsiniz ama tabii onu her sene değiştirmeniz gerekiyor. Bazen yakıtta kirlilik oluşuyor, tort oluşuyor. Onun için de şuradaki filtreyi görüyorsunuz. O filtrenin altta görüyorsunuz. Onu ne yapmam gerekiyor? Onu da şu altta bir civatası var arkadaşlar. İnşallah görünüyordur.
Şöyle o civatayı, o beyaz civatayı gevşeteceğim. Oradan yakıt gelecek ve ondan sonra şu pompaya vuracağım. Oradan biraz yakıt gelsin ki alttaki pisliği, tortu atsın. Bu yakıtı temizliyor. O da bırakmıyor kirli yakıt gitsin oraya. Daha sonra mesela baktınız bunlardan sonra yine traktör yakıt yemiyor. Bu sefer ne yapacaksınız? Deponun altını açıp oradan yakıtı çıkaracaksınız. Şurada alyanla açılacaktır o. Onu açtıktan sonra oradan yakıt gelecek. Hatta şunu da açıp buradan hava vurun ki şuradaki kir gitsin. Bu depodan geliyor. Orada kir vursun ki alttan atsın. Ve en sonunda yine yukarıdan yakıt koyup depoya o kiri hepsini temizlesin, atsın. Daha sonra yine süzgeçleyip mazotu koyabilirsiniz. Bunların hepten sonra sıra greslemeye geldi. Traktörü 50 saatte bir gresleseniz çok iyi olur. Yani maksimum 70 saate falan gelsin. Çünkü yani yağlanması gerekiyor. Yoksa traktör zarar görecektir. Onun yağlamaları da mesela önde var, ön tekerlerde, şurada var. Yani zaten traktörü kullananlar yağ yerlerini biliyordur. Özellikle yağlanması gereken yerlerden bir tanesi de şu fren sisteminin orada, şurada var. Yani insanlar bunu yağlıyor ama sol taraftakini unutuyor genelde. Depo o tarafta olduğu için onu da alta girip oradan da yağlamanız gerekiyor. Genel olarak benim şu an traktörümün bakımları böyle. Temizledim, filtreleri temizledim, yağları kontrol ettim, fren yağını kontrol ettim. Yakıta baktım temiz mi değil mi, o filtreye, süzgece. Ve daha sonra yıkadıktan sonra gresleyeceğim traktörü. Daha sonra da yine 50 saatte bir, hani eğer yine toz kaptıysa yine filtrelerini temizleyeceğim. Tabi bu 50 saat filtreleme 50 saatten önce de yapsanız çok iyi olur. Çünkü bazen çok toz kapıyor. Bunları iyi temizlemeniz gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bunlar traktör için gerekli olan şeyler. Traktörün ömrünü fazlalaştırmak istiyorsanız bunları iyi yapmanız gerekiyor. İnşallah videomu beğenirsiniz ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Hepinize teşekkür ederim.